Kızlar birkaç kişi mesela şey yazmış. Ay size inanamıyorum. Ay nasıl bir araya geldiniz? Siz şaka mısınız? İşte,
Bir araya mı geldiniz?
aşkım
Ne bir bir şey diyeceğim, ne bir nasıl yani hani tamam.
ne? Tabii ki de hoş bir şey değil.
Bir şey şey yazdım da bakın onu şunu şuna hayır şuna da bir açıklık getirmek istiyorum.
Şey şey yazdım, sinirlendim.
Ee, onu ben öyle yazmak istemedim. Bir şey gördüm Dilan'ın, böyle çok üzüldüm o anda, bir sinir aldım. Annemin mezarında buluşalım dedim ben yarın.
Keşke he, he.
Birisi de demiş ki hani annem mezardan bile çıksa şey yapıyor. O yanlışlıkla sinir anıyla olan bir şey.
He, tövbe estağfurullah.
Ben ona direkt kardeşime dedim ki gel annemin mezarında buluşalım. Hani gidelim oraya, bize hani böyle mi oldu şöyle diye.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz hepimiz çok zor şeyler yaşıyoruz. Bu çok normal yani.
Ve biz Dilan'la bir kere yedi ay dört ay yani dört duvar arasında bir kere bile kavga etmedik.
Hiç bir kere hep sarılıyorduk. Hep sarılıp ağlıyorduk birbirimize.
Birbirimize yani.
Yani kız kardeşiz biz. Hani ee,